Şimdi arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ben bu kitabı anlatacağım. Anlatıyorum. Atılan başlıyorum. Adını da söylüyorum. Atılan ok geri dönmez. Başlıyorum. Dur, ikisinin adını Arda ve Mert. Okey, kendilerini çok seviyorlarmış. Biraz tartışıyorlar ama yine de kendilerini çok seviyorlarmış. Bir gün oyun oynuyorlardı. Mert'in istediği oyunu. Sonra Arda da dedi ki ben sıkıldım biraz, senin oyunu çok oynadık. Benim oyunumu da biraz oynayabilir miyiz dedi. Sonra umursamadan Mert hayır dedi. Arkadaşlar sonra Arda gitti dışarıya bazı arkadaşlarla dedi acaba onlarla oynasam mı? Şansımı bence boş bırakmayayım dedi. Sonra da merhaba dedi. Onlar da merhaba dedi. Arkadaşlar sonra dediler benimle oynayacak mısınız? Bizimle oynayacak mısın? Dedi. Yine neden istemem? Çok şaşırmıştı. Sonra da eve gelmiş. Sonra çok kızgınım Arda. Mert dedi. Annesine söyledi. Annesine ama Mert hiç söylemedi. Ya yalan söyledi arkadaşlar. Arkadaşlar sonra Arda arkadaşlar Arda gitti. Arda'yla parka okula gittiler, sonra geldiler, sonra gittiler, sonra geldiler. Arkadaşlar hemen hazırlandılar, karınlarını doyurdular. Sonra da arkadaşlar sonra da hemen parka koştular. Sonra kaydırakta maç oynadılar. Arkadaşlar sonra da Arda'nın annesi hadi çocuklar gelin dedi. Sabahtandır sizi çağırıyorum. Sonra hemen gitti. Mert gitti. Yanlışlıkla Arda'yı itti ve Arda düştü.
Sakatlandı. Sonra hastaneye gittiler. 4 gün sonra Mert geldi. Sonra da 4 gün sonra gitti. Ne oldu? Mert'in bacağı oldu arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.